Legendo Game'den herkese merhaba. Oyun channel'ımın ilk videosu olacak. Evet. Bu da benim ilk deneyimim olacak. Yani zorlanabilirim konuşmalarımda. Siz yani anlayın beni. Anladınız? Zaten anlamışsınızdır. Evet. Bu Minecraft oynuyorum. The milyonlarca, evet, modları göstereyim diyeceğim. Buradaki buradan gösterilmiyor. Bir ara modları description'da veririm. Oradan bakarsınız. Evet. Şimdi şuradan neredeydi o ekmek alma yeri? Evet, ekmeği alayım ve şunları da yapmak istiyorum. Nasıl ya? Allah Allah. Neyse ya. Bir dakika, onu yapacağım ben. Şu gülleri de alalım. Gülsüz olmaz. Allah Allah. Niye olmuyor ya? Tamam, yaptım, geldim. Şunları bir toplayalım. Bunlarsız olmaz çünkü. Şimdi nasıl çıkacağız ki onu ben bilmiyorum. Nasıl girdik? Kıralım ya, boşver. Kaplumbağalar. Niye korktun? <laughs> Ters de döndü. Şu gülleri almam lazım. Bunlar para ediyor. Hepsini bir toplayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk videom olduğundan dolayı yani konuşmam, yani bazı yerlerde konuşmayabilirim. Çünkü ne konuşacağım tam olarak bilmiyorum. Hadi hayırlısı. Şunları da alalım bir. Şunları almam aslında gerek yok da şu glowstone'ları bir toplayacağım. Bunlar para ediyor bildiğin ya. Şunları da şöyle bir yapayım da. Çok güzel. Bu neymiş? Banka. Güzel, hoş. Şunları da toplayalım.
Böyle. Daha toplanacak bir şey var mı göremiyorum. Galiba yok. 6 tane gül topladık. 17 glowstone. Satalım şunları. 240, 465. Apple dursun ya, Apple satma. Bunu da aldım ya, helal olsun sana. Şöyle yapalım. Evet, hepsi oldu. 9 tane de oldu. Dur, şeyleri unuttum. Shovel. Shovel. Pickaxe. Bir de sword istiyordum ama olmadı. Neyse. Şöyle bir görev alalım diyor. Kralım diyor, ben Villager köyü mü saldırmışlar mı ne, öyle bir şey diyor galiba, evet. Şimdi senin köyünü de buluruz. Adamları getiririz. Gördüm de hep alacağım beyler. Söyleyeyim şimdiden. Bayağı iyi para ediyor ya. Çok iyi. Oldu. Evet. O kadar çok mod olduğu için bilgisayarım zaten çok iyi değil. Olduğu kadarıyla oynamaya çalışıyorum. Şöyle bir atlayış yapalım. Şunları alalım. Güzel seed ya. Güzel spamlanmış. Şunları da bir alayım. Kasma sana ya. Şunu şöyle gitsek korkuyorlar mı? Korkuyorlar. Ne çıkıyor acaba? Oo, timsahlar. Aa, geliyor, siktir. Siktir. Deli doktor. Şşt. Ne gülüyorsun lan salak. Şu oyunun sesini biraz kısayım. Easy'den de şunu hard yapayım ya. Biraz güzel oynayalım. O yılan. Bunlar hep hemen saldırıyor diye biliyorum. Niye saldırmadı? Ne yapacağım böyle mal mal dolanıyorum ya. Sikeceğim. Hadi bakalım.
Amma zahmetli işmiş ha. Yapamadım. Ne oluyor lan? Bağırma lan, bağırma. Of. Daha ileride ev de yapacağım. Bu serim uzun sürer diye düşünüyorum. Çünkü Minecraft oynamayı seviyorum. Modlarla ayrı bir zevkli oluyor. Hadi hayırlısı. Şöyle hepsini bir alalım. Ne oldu lan? Hırsız, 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 hırsız. Gelme. Gelme. Ya ver pickaxe'imi ya. Ver pickaxe'imi. Ya bu ne ya? Of. Ya pickaxe'imi aldı, Allah kahretsin. Ya hiç oynayamıyorum var ya. Bu ne yapmış? Ne oluyor anasını satayım ya? Tabii baltayla adam öldürmece. Ölmüyor ki. Nerede pickaxe? Ha. Sen nesin ya? Bir git Allah'ını seviyorsan. Oyun kasıyor. Kasma. Kasma, çok kasıyor. Öleceğim. Of. Sokayım böyle işe ben ya. Heh. Gitmiş. Ya hala geliyor. Bu ne yapıyor anlamıyorum ki. Bu ne? O ne lan? Bunları ilk defa görüyorum. O ne öyle, creeper mı ne o? Sen nesin? Bu ne ya? Ya bir rahat durun. Adam hoplatıyor beni. Sen bir git git. Öleceğim ya. Bu ne? Yemiyor ki, saldırmıyor bu.
Bu ne? Ha siktir, tam da köy bulmuştum. Of, gece oldu, ben hala buradayım ya. Kasma ya. Ağzına sıçayım. Al işte. Sonunda olacağı da oldu zaten. Neyse beyler, ben bu videoyu burada keseyim. Çünkü bir kez daha olmuştu.